Sevgili kadınlar, bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. 1960 yılında Dominik Cumhuriyeti diktatörlüğüne karşı mücadele veren Mirabal kardeşlerin katledilişinin yıl dönümü. Üç kız kardeşin diktatörlüğün karanlık güçleri tarafından önce tecavüz edilip sonra öldürülüşlerinin yıl dönümü. Unutmuyoruz. Mirabal kardeşlerin kurduğu Clandestina hareketi katledildiklerinden bir yıl sonra Rafael Trujillo diktatörlüğünü yıkmakta büyük rol üstleniyor. Bunu da unutmuyoruz. Yolumuzu aydınlatıyorlar. Patriarka denen ülkeyi çok iyi tanıyoruz. Sınırı yok, sayısı yok. Her gün ve her yerde. Biliyoruz. Öyle kapsamlı, öyle dayanışmacı ki her yaştan üye kabul ediyor. Seçilmişler Kulübü birbirine omuz veriyor. Patriarkal kapitalizm virüsünün atalarını da tanıyoruz biz. Yüzlerce yıldır ülkeleri işgal eden, insanları önce köle diye tarlasına, evine koşan, sonra otobüsüne, bakkalına, okuluna sokmayan bu illeti biz tanıyoruz. Bu köklü faşizm geleneğini hiç bozmadı. Evvel ezel bir konusu vardı ki o da kadınlar. Kadın düşmanlığı. Neden korkuyorsunuz? Patriarka ülkenizin neresinden sarsılacak? Neyi sorgulamak zorunda kalacaksınız? Söyleyin. Size sesleniyoruz. Bizi ezmeye çalışırken boynumuza geçirdiğiniz esaret zincirine, boynunuza geçirdiğiniz esaret zincirine fark edin artık. Kadınların özgürlüğü, toplumsal özgürlüğün tek yolu. Anlayın artık.
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Jin, jiyan, azadi! Jin, jiyan, azadi! Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
2025 yılının 11 ayında 411 kadın katledildi.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Politiktir.
En yakınındakiler tarafından kadınlar katledildi. Koca, baba, abi, sevgili, kardeş. Yaralananlar, şüpheli ölümler bu sayıya dahil değil. İş cinayetleri, güvencesizlik bu sayıya dahil değil.
Kadın cinayetleri öylesine arttı ve güçlendi ki, çeşitlendi ki yıllar içinde kadınlar üzerinde ağır, geriye dönülmez yaralar açan ve çok geç fark edilen psikolojik, ekonomik, sözel, dijital şiddet türlerini konuşamıyoruz bile. Evinden atılan, işinden çıkarılan, çocuklarını göremeyen, eğitimine devam edemeyen, ailesini göremeyen, iş yerinde sosyal güvencesi olmayan kadınlar da şiddet mağduru. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan 6284 nolu kanunu uygulamayan, kendisini ya da yakınlarını korumaya çalışan kadınları dikkate almayan iktidar 2025 yılını aile yılı ilan etti. Yine söylüyoruz, kadınlar sizin biçtiğiniz rollere sığmaz. Kadın kadındır. Ne anne olmak zorundadır, ne eş olmak zorundadır. Kadına yönelik şiddet, taciz gibi eylemler öncelikle birinci derece akraba ve aile üyelerinden geliyor. Uzaklarda aramaya gerek yok. 2025'in ilk 10 ayında 213 kadın şüpheli şekilde öldü. 2024-2025 eğitim öğretim yılında 270.944 kız çocuğu eğitim dışında kaldı. 2023 yılında 10.471 kız çocuğu sadece 16-17 yaş, daha öncesini bilmiyoruz. 16-17 yaşında evlendirildi. 2025 yılında 81 çocuk iş yerlerinde öldü.
Hayatlarımızdan ve haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Hayatlarımızdan ve haklarımızdan vazgeçmiyoruz.
İktidardakiler şimdi de yeni bir kanun teklifiyle kadınları ve LGBT artıları baskı altına almaya çalışıyorlar.
Durma, haykır, eşcinseller vardır. Durma, haykır, eşcinseller vardır. Durma, haykır, eşcinseller vardır.
11. yargı paketini kabul etmiyoruz.
Nefrete inat, yaşasın hayat. Nefrete inat, yaşasın hayat. Nefrete inat, yaşasın hayat. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Tüm kız kardeşlerimiz için, tüm LGBT artı kardeşlerimiz için sesimizi sonuna kadar çıkaracağız.
Kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz.
Rojin Kabaiş isyanımızdır. Gülistan Doku
İsyanımızdır.
Rabia Naz Vatan
İsyanımızdır.
Narin Güran
İsyanımızdır.
Nisa Taşdemir
İsyanımızdır.
Güvencesiz işlere saatlerini, ömrünü, bedenlerini vermek zorunda kalan tüm kız kardeşlerimiz için
İsyandayız.
Evlatlarını aç ve boynu bükük şekilde okula yollayan kız kardeşlerimiz için
İsyandayız.
Bir umut göremediği için failleriyle aynı evlerde, evliliklerde kalmak zorunda kalan kız kardeşlerimiz için
İsyandayız.
Yıllarını verdiği işlerde hep cam tavanlara çarpan, maaş, terfi, annelik derken her türlü ayrımı yaşayan kız kardeşlerimiz için
İsyandayız.
Okulunda, işinde, yaşı kaç olursa olsun tacizin her türlüsünü yaşayıp yoluna devam etmek zorunda kalmış kız kardeşlerimiz için
İsyandayız.
Her halkın, her yaşın, her canlının, her cinsel varoluşun özgür olduğu, herkes için şiddetsiz, savaşsız bir dünya hayal etmeye ve bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz. Her kız kardeşimiz için ses çıkarmaya devam edeceğiz.
Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz.
Susmuyoruz.
Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz.
Sevgili Datçalı kadınlar, Datça'da Kadın Dayanışma Merkezi kurulması için mücadelemizi hep birlikte sürdürelim.
Kadın dayanışması yaşatır.
Kadın dayanışması yaşatır.
Kadın dayanışması yaşatır.
Birlikte güçlüyüz.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.